Herkese merhabalar. Bugün nötr isimler içerisindeki özel bir grubu inceleyeceğiz. Nötr isimlerimizi nasıl çoğul yapmamız gerektiğini öğrendik. Buradaki nötr isimlerimiz ma ile bitiyor. Psema gibi. Daha önce gördüğümüz örneklerde lene psemata demiştik. Yalan söylüyorlar. Burada topsema yalan demekti. Alfa ile bittiği halde nötr bir kelime olarak sınıflandırıyoruz. Bunlar da alfa ile bittiğini değil de ma ile, yani buradaki heceyi düşünerek üzerinde duracağız. Örneklerimize bakalım önce. To problema. Problem demek, sorun demek, mesele demek. Burada baktığımda alfa ile bitiyor ama yine nötr bir kelime. Çünkü ma ile biten isimler arasında yer alıyor. Topsema yalan demek. Bu da aynı şekilde. Buraya geldiğimizde to thavma. To thavma mucize anlamına geliyor. Örneklerimize bakalım. Burada megalo bildiğimiz sıfat. Megala şeklinde kullanacağız. Hem nötr hem çoğul olarak. Mas, mu benim demekti. Mas bizim demek. Henüz görmedik ayrıyeten ama bizim anlamını verecek. Buraya baktığımda vurgularla ilgili iki tane olay meydana geliyor. To problema, ta problemata şeklinde çoğul yapıyorum. Vurgum bir sonraki heceye geçiyor. Buna en son değineceğiz. Τα προβλήματά μας είναι μεγάλα. Problemlerimiz büyük demiş olduk. Başka bir olay daha oldu. Mas'tan önce alfanın da üstüne vurgu getirdim. Bunun bir örneğini daha görmüştük. Yine buna da videonun sonunda değineceğiz. İkinci örneğime baktığımda όλοι hepsi, herkes demek. Lene psemata yalan söyler ya da yalan söylüyor şeklinde çevirebiliyordum. Bunu görmüştük. Όλοι lene psemata. Herkes ya da hepsi yalan söylüyor ya da yalan söyler demiş olduk. Buraya baktığımda ego ben demekti. O zaman bu cümlemde yine Türkçe mantıkla aynı olarak ben diye vurguladığımı anladım. Thavma'nın mucize olduğunu gördük. Çoğul yaparken ta ekliyorum. Thavmata. Nasıl psema psemata, thavmata thavmata şeklinde çoğul yapacağım. Alla ama anlamına geliyor. Biraz yakın bir kelime. Pistevo inanmak demek. Pistevo ise bir şeye inanmak. Burada e halinde Türkçe ile örtüşüyor. Alla ego pistevo sta thavmata. Ama ben mucizelere inanıyorum demiş olduk. Psema gibi, problema gibi, thavma gibi isimlerimin sonuna ta ekleyerek bunları çoğul yapıyorum. Psema yalan, psemata yalanlar, thavma mucize, thavmata mucizeler, problema problem, problemata problemler olarak çoğul yaptım. Şimdi vurgu olayını inceleyelim.
Kelimelerimizi bir daha inceleyeceğiz. Ne yaptık? Ta ekledik. Hepsini çoğul yapmak için larler olarak bu sefer ta ekledik. Özel bir grubumuzdu. Burada dikkat etmem gereken başka bir şey daha var. Yunanca'da şu kural gereği son 3 hece dahilinin dışına vurgu çıkamaz. Yani vurgum sonda olabilir, sondan ikincide ya da sondan üçüncü hecede kalabilir. Bunun dışına çıktığında o kelimenin vurgusuna müdahale ediyoruz. Thavma dediğimde vurgu ilk hecede. Yani sayarsam da sondan ikincide. Ta eklediğimde yine bakıyorum hece sayısı arttı ama vurgum sondan üçüncüde kaldı. O yüzden bir değişikliğe gerek yok. Yine aynı şey psema, psemata kelimesinde oluyor. Problema dediğimde vurgu sondan üçüncü hecede hali hazırda. Ta eklediğimde sondan dördüncüde kalıyor. Problemata demiyorum. Vurgumu bir sonraki sesli harfin üzerine getiriyorum ve bu kuralı sağlamış oluyorum. Provlimata. Burada hepsinin sonuna mu gibi, su gibi, tu, tis gördük. Mas'ı bugün biraz bahsettik. Yine inceleyeceğiz. Bizim demek. Bu tip iyelik eklerini eklediğimde başka bir şey oluyor. Burada mu ekleyelim. Burada su ekleyelim. Bu kelime için manasız olur. Problematamu. Burada da ilk başta olan hikayeyi unutuyoruz. Kelimem problemata. Vurgu sondan üçüncü hecede. Buna iyelik eki getirdim. Mu ekledim. Problemlerim diyeceğim. Bu kez mu'yu ayrı halde yazsam da okurken birlikte okuduğum için yine ne oldu? Vurgu sondan dördüncü hecede kaldı. Ama burada tekrar kaydırmıyoruz da başka bir önlem alıyoruz. Sonuncu ta'nın üzerine, sonuncu sesli harfin üzerine bir vurgu daha geliyor. Provlimatamu. Yani iki vurguya sahip olmuş oldu. Normalde kelimelerimde iki vurgu yok kendi başına baktığımda ama iyelik eklerinde özel bir durum oluyor ve sonuncuya bir vurgu daha ekliyorum. Aynı şey burada da olur. Psematamu, yalanlarım. Psematasu, yalanların demiş oldum. Burada da yine sondan 4'te kaldı. Bu aynı zamanda da kopuk bir kelime. Öyleyse ekstra bir vurgu daha getiriyorum diyerek aklımızda tutabiliriz. Tekrar görüşmek üzere.